Merhaba arkadaşlar, ben Süreyya Hoca. ÖSYM tadında sorularla T Y T denemelerimize devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte on birinci T Y T denememizi çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Denememizin birinci sorusuna baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, coğrafi koordinatlarla ilgili olduğunu görüyoruz. Bakalım hemen sorumuzda bizden ne istiyor? Yukarıdaki küre üzerinde gösterilen noktalardan K L arası uzaklık L M arasındaki uzaklığın yarısı kadardır. K M arasında dört bin dokuz yüz doksan beş kilometre mesafe olduğuna göre bilgilerinden hangileri doğrudur? bir. L noktası on kuzey enleminde yer alır. iki. L M arası uzaklık üç bin üç yüz otuz kilometredir. üç. L noktasından güneye doğru gidildikçe yerçekimi artar. Videoyu durdurup önce siz soruyu çözmeye çalışın. Sonra beraber çözümünü yapalım sevgili arkadaşlar. Şimdi ben şuraya bir küre çizeceğim ve bu küre üzerinde bu merkezlerin yerini tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Ve bu şekilde daha rahat bir çözüme ulaşacağım. Şimdi baktığımız zaman bu küre üzerinde şöyle bir meridyen çiziyorum. Bu meridyenimiz başlangıç meridyeni. Şuraya sıfır yazıyorum. Burası başlangıç meridyeni. Şurada yirmi beş derece kuzey paraleli varmış. Burada bir merkezimiz var. K noktası. Şuraya bir çizgi çiziyorum. Burada L noktası var. Bir de şuraya merkez çiziyorum sevgili arkadaşlar. Burada da bir M merkezimiz varmış. Şimdi biz bunların paralel derecelerini bilmiyoruz. Ama bize verilen bir şey var bakın. O verilen nedir arkadaşlar? dört bin dokuz yüz doksan beş kilometreymiş. Şu dört bin dokuz yüz doksan beş kilometrelik mesafe K M arasındaki mesafe. Şuradaki mesafe. Şimdi diyor ki bakın. Burada K L arası uzaklık L M arasındaki uzaklığın yarısı kadardır. Hocam ben şuradan rengi değiştiriyorum. K L arasında şu kırmızı çizgimizin uzaklığı, yine rengimi değiştirdim. Farklı bir renk alıyorum. Turuncu renk. Şu turuncu rengimizin yarısı kadarmış. Bize bu soruyu çözdürür sevgili arkadaşlar. Öncelikle şu K M arasındaki uzaklıktan yararlanarak şu M noktasının bir coğrafi koordinatlarını bulalım. Yani paralel derecesini bulalım. Bakın şimdi burada bize dört bin dokuz yüz doksan beş vermiş değil mi? Bu iki nokta arasındaki uzaklık. Ben bunu yüz on bire böldüğümde, niye yüz on bire bölüyorum hocam? Çünkü ardışık iki paralel arasındaki mesafe yüz on bir kilometredir. dört bin dokuz yüz doksan beşi yüz on bire böldüğümde önce dört yapıyorum. dört tane yüz on bir, dört, dört, dört yapar sevgili arkadaşlar. sıfır. O zaman burada beş, beş, beş kalır. beş yüz elli beşte yüz on bir, beş defa var. Demek ki K M arası uzaklık çıktı. Ne kadarmış hocam? kırk beş paralel. Şimdi o zaman ben şuraya öyle bir sayı yazmalıyım ki şu mesafe kırk beş paralel olsun fark. Niye? Arada kırk beş paralel fark varmış sevgili arkadaşlar. O zaman ben şimdi geldiğimde şuraya ben şayet eğer yirmi derece G, yirmi derece güney paraleli. Burası biliyorsunuz yirmi beş derece kuzey paraleliydi. Eğer ben buraya yirmi derece güney paraleli yazarsam arada kırk beş derecelik bir paralel fark ortaya çıkıyor. Hocam nereden anladık bunu? Şuradan anladık bakın. Şimdi ardışık iki paralel arası yüz on bir kilometre olduğu için arada kırk beş paralel fark varsa ben geldim geldim geldim. Ekvator çizgisi o zaman yirmi beş derece paralelinde bitti. yirmi beş paralel sonra. Yani ben şuraya mavi kalemle bir ekvator çizgisi yazıyorum bakın. yirmi beş paralel kat ettim. Ekvator çizgisine geldim. E, kırk beş paralel fark var hocam. O zaman kırk beş paralel fark olabilmesi için ben yirmi paralel daha gitmem lazım. O zaman yirmi beş kuzeyde, yirmi de güneyde hocam. Buradaki paralel farkımız kaç yapar? kırk beş derece paralel fark yapar. O zaman ben şimdi M noktasının paralelini buldum. Bu M noktasının paralel derecesi. yirmi derece güney. Biz şimdi L noktasının paralel derecesini bulacağız ki sorumuzun çözümü kolaylaşacak. Şimdi şurada K L arası uzaklık L M arası uzaklığın yarısı kadardır. Yani şu kırmızı çizgimiz sevgili arkadaşlar turuncu çizgimizin yarısı kadar bir uzaklığa sahip olacak. O zaman ben şuraya öyle bir değer yazmalıyım ki aradaki fark üçte biri kadar olsun. O zaman ben şuraya on derece K, on derece kuzey paraleli yazarsam L'nin paraleline. O zaman şöyle bir yorum yapacağım sevgili arkadaşlar bakın. Şurada bakın on beş paralel fark var. on beş paralel. Şurada ise arkadaşlarım bakın otuz paralel fark var. Ve K L arası uzaklık L M arası uzaklığın yarısı kadar oluyor. Hocam bu değerler nasıl buldum bakın. yirmi beş. Şurada yirmi beş paralel fark var. yirmi beş paralel. Bu yirmi beş. Bu da on paralel. Aradaki fark ne kadar? on beş paralel hocam. L noktası on kuzey dedim. on kuzeyden yirmi güneye kadar. Şurada da kaç paralel fark var? otuz paralel fark var. Şimdi sorumuzun çözümü kolaylaştı. O zaman hocam şu verilenleri şöyle bir yazdığım zaman K noktası yirmi beş derece kuzey paraleli üzerinde, L noktası on derece kuzey paraleli üzerinde ve M noktası da yirmi derece güney paraleli üzerinde. Şimdi sorumuzun çözümüne geçip öncüllerimize bakalım sevgili arkadaşlar. Diyor ki L noktası on kuzey paraleli üzerindedir. Evet, bulduk mu? Bulduk. L noktası on kuzey paraleli üzerinde doğru. iki. L M arası uzaklık üç bin üç yüz otuz kilometredir. Hocam L ile M arasında bakın kaç paralel fark vardı? otuz paralel. Ardışık iki paralel arası kaç kilometreydi? yüz on bir kilometreydi. otuz çarpı yüz on bir üç bin üç yüz otuz kilometre yapar. Demek ki o zaman L M arası uzaklık üç bin üç yüz otuz kilometredir. Bu da doğru sevgili arkadaşlar.
Üçüncü öncüle geçiyoruz. L noktasından güneye doğru gidildikçe yerçekimi artar. Değerli arkadaşlar şöyle çizgimi değiştiriyorum, rengimi değiştiriyorum. Açık mavi ton alayım bakın. Ya da pembe renk alayım arkadaşlar. Bakın ben L'den şöyle güneye doğru geldiğimde bakın mavi çizgiye yaklaşıyorum. Yani ekvatora yaklaşıyorum bakın. L noktasından güneye doğru geldiğimde ben ekvatora yaklaştığım için ekvatora yaklaştıkça yer çekimi artmaz. Tam tersine yer çekimi azalır. Neden hocam? Dünyamızın geoid şeklinden dolayı. Kutuplara doğru gidildikçe yer çekimi artar. Halbuki L noktası on derece kuzey paraleli üzerinde ve ben güneye doğru geldiğimde ekvatora yaklaşıyorum. O zaman üçüncü öncülümüz yanlış oluyor sevgili arkadaşlar. Bu haliyle sorumuzun doğru cevabı bir ve iki. Yani D şık olarak karşımıza geliyor. İkinci sorumuza geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Makro iklimlerle, büyük iklim tipleriyle ilgili bir soru. Diyor ki soruda yukarıdaki haritada aşağıdaki iklim tiplerinden hangisinin hakim olduğu bölge gösterilmemiştir? Hemen bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi burada işaretli yerler var. Yüksek dağ iklimi diyor bakın A şıkkında. Değerli arkadaşlar şurası Himalaya dağlarıdır. Dünyanın yüksek dağlarıdır. Haliyle de şurada yüksek dağ iklimimiz mevcuttur. Yüksek dağ iklimi. Himalaya dağları var. Hemen bakalım sevgili arkadaşlar. Bakın şurası Rusya'nın kuzeyi. Burada arkadaşlarım tundra iklimimiz vardır. Soğuk kutup altı iklimidir. Doğru mu? Tundra iklimi. Yılın on ayı kar örtüsü yerde kalır. iki ay süren kısa yaz döneminde sıcaklık maksimum on dereceye çıkar. Hemen bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Şurası neresi? Hemen bakalım şu noktamıza. Burası A B D Meksika sınırı arkadaşlar. Burada Amerikalılar Arizona, Meksikalılar da Meksika çölü diyor. O zaman burada çöl iklimimiz bulunmaktadır. Çöl iklimimiz. Hocam şurası ekvatora yakın bir yer ama burası ekvator iklim değil. Dikkat. Şuraya ben bir çizgi çiziyorum ve ekvatoru belirliyorum. Hocam bu çizgimizi nasıl belirliyoruz? Hemen geriye alıyorum bakın arkadaşlar. Dilsiz haritalarda ekvator çizgisini belirlemenin bir püf noktası vardır. Şimdi dikkat. Şurası bakın Afrika'da Gine Körfezi, doğru mu? Ben bu Gine Körfezi'ne şimdi bir noktayı koyuyorum bak. Hemen şu Gine Körfezi'ne noktayı koydum. Doğuya doğru geldim, geldim, geldim. Hocam şurada da bakın Endonezya'nın Borneo adası var. Bu iki çizgiyi daha sonra birleştirdiğimde ben dilsiz haritada ekvatora ulaşmış oluyorum. Şu işaretli yer sevgili arkadaşlar ekvator iklim değildir. Ekvatora yakın bir iklim olan burası savan iklimidir. Bu haliyle o zaman bu haritamızda yüksek dağ iklimimiz var. Savan iklimimiz var. Çöl iklimimiz var. Tundra iklimimiz var. Ama bu haritamızda muson iklimi gösterilmemiştir. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki hocam şurası muson olmaz mı? Hayır. Muson olabilmesi için dikkat. Hemen rengimi değiştiriyorum.
Yeşil renk aldım. Muson olabilmesi için şuranın işaretlemesi gerekiyor arkadaşlar. Hindistan, Çin, Bangladeş, Kamboçya, Vietnam, Tayland gibi ülkelerin olduğu yer. Haliyle de o zaman burası muson iklimidir. Bu haritamızda o zaman muson ikliminin yeri gösterilmemiştir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Denememizin üçüncü sorusu arkadaşlar dış kuvvetlerle ilgili. Delta oluşumu ile ilgili bir soru. Diyor ki sorumuzda aşağıdaki şekilde Yeşilırmak Nehri'nin denize döküldüğü yerde oluşturduğu Çarşamba Deltası gösterilmiştir. Buna göre delta ovası oluşabilmesi için gerekli koşullar arasında hangisi yoktur? Hemen bir hatırlayalım arkadaşlar. Delta ovası nasıl oluşuyordu? Ben şöyle bir kutu çiziyorum. Bu kutumu şöyle ikiye böldüm. Şuraya deniz yazdım sevgili arkadaşlar. Burası deniz olsun. Şurası da kara. Şimdi bir akarsu geliyor diyelim. Denize dökülüyor. Bu akarsuyun beraberinde taşıdığı malzemelere biz ne diyorduk? Alüvyon. Akarsular beraberinde irili ufaklı malzeme taşır. Biz bu malzemelere alüvyon diyoruz arkadaşlar. Akarsular taşımış olduğu bu malzemeleri denize döküldüğü yerlerde, yani ağız kısımlarında zamanla biriktirir, biriktirir, biriktirir. Ve önceden deniz olan yer daha sonradan şöyle bir çıkıntıya ulaşır ve burası kara haline gelir. İşte akarsuların denize döküldüğü yerlerde taşıdığı malzemeleri biriktirilmesiyle ortaya çıkan akarsuyun ağzındaki şu üçgen görünüm şekillere biz delta ovası ismini veriyoruz. Peki hocam her yerde delta ovası oluşur mu? Hayır. Bir yerde delta ovası oluşabilmesi için arkadaşlarım bir kere orada C şıkkından başlıyorum. Akarsu bol alüvyon taşımalıdır. Akarsu eğer az alüvyon taşırsa bakın bu akarsuyun ağız kısmında bu şekilde bir görüntü oluşmaz. iki. Kıyıda güçlü akıntı olmamalıdır. Çünkü akıntı olduğunda hemen şöyle rengi değiştiriyorum. Akıntı olduğunda buradaki malzemeleri alır götürür. üç. Kıyıda gelgit genliği az olmalıdır. Doğru. Gelgit neydi hocam? Ayın ve güneşin çekim etkisiyle okyanus sularının gün içinde yükselmesi alçalması olayıdır. Eğer su yükselirse buradaki malzemeleri alır, geri çekilirken alır getirir. Ve akarsuyun ağız kısmında bu şekilde bir görüntü oluşmaz. Uyarı, bu nedenle de delta ovaları okyanus kıyılarında ülkelerde pek görülmez. Türkiye gibi, İtalya gibi, Ukrayna gibi, Romanya gibi iç denize kıyısı olan ülkelerde görülür. İç denize kıyısı olan ülkelerde de gelgit genliği azdır sevgili arkadaşlar. Ve burada arkadaşlarım bilmemiz gereken bir şey daha var. O da şu, B şıkkına geçiyoruz. Deniz derinliği az olmalıdır. Evet. Eğer deniz çabuk derinleşirse hocam orada delta ovası oluşmaz. Nasıl yani hocam? Deniz şöyle yavaş yavaş derinleşmesi lazım bakın. Şuraya mavi renk aldım bakın. Şu şekilde burası deniz diyelim. Deniz yavaş yavaş derinleşecek ki burada delta ovası oluşabilsin bakın. Hemen şuraya siyah rengimi aldım. Şuraya mesela delta ovası oluşsun. Ancak eğer deniz çabuk derinleşirse bakın şu şekilde kara var diyelim. Hocam şurası da deniz. Görüldüğü gibi malzeme geldi. Hemen böyle gider ve burada delta ovası oluşması mümkün değildir arkadaşlar. Bu nedenle de deniz derinliği az olmalıdır. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar A şıkkı. Kıta sahanlığı dar olmalıdır diyor. Dar değil, geniş olmalıdır.
Bir cümleyle kıta sahanlığını hemen onu hatırlayalım. Hocam kıyıdan itibaren deniz derinliğinin iki yüz metreye kadar olan kısmına kıta sahanlığı denir. Hemen şöyle ben burası deniz diyelim bakın. Burası deniz. Burası neresi hocam? Burası da kara. Ben diyelim ki benim bir yatım var diyelim. Ben bindim. Denize doğru açıldım, açıldım, açıldım. Tam şuraya geldiğimde yanında bir alet var diyelim. Bu alet bana bulunduğum yerde derinliği gösteriyor. Hemen şuraya geldiğimde bu alet ötmeye başladı. Dıdıt, dıdıt, dıdıt. Tamam Süreyya daha fazla gitme dedi. iki yüz metreye geldin. İşte kıyıdan itibaren deniz derinliğinin iki yüz metreye kadar olan şu kısmına ne diyoruz biz hocam? Kıta sahanlığı ismini veriyoruz. Kıta sahanlığı. Bu kıta sahanlığı testlerde karşımıza şelf sahası diye de gelebilir sevgili arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman bir yerde delta ovası oluşabilmesi için kıta sahanlığı geniş olmalıdır bakın. Hemen şuraya bakıyoruz dikkat. Burada ise bakın deniz çabuk derinleşiyor. O zaman burada kıta sahanlığı dardır. Burada delta ovası oluşması çok zordur. Tekrar söylüyorum. O zaman bir yerde delta ovası oluşabilmesi için kıta sahanlığının geniş olması gerekir. Halbuki burada dar demiş. O zaman sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olarak karşımıza geliyor. Denememizin dördüncü sorusu nüfusla ilgili arkadaşlar. Hemen bir bakalım sorumuza ne diyor? Aşağıdaki tabloda bazı ülkelerin nüfus artış oranları verilmiştir diyor. Bu ülkelerin nüfus artış hızlarının farklı olmasında faktörlerinden hangilerinin etki olduğu söylenemez. Hemen bakalım arkadaşlar. Bu ülkeler bakın görüldüğü gibi Türkiye, Almanya, Bulgaristan, Suudi Arabistan, Yunanistan. Bakın Türkiye'deki nüfus artış oranı binde olarak sevgili arkadaşlar bu rakamlar. Binde on beş virgül dokuz iken Almanya'da sıfır virgül bir, Bulgaristan'da eksi sıfır virgül dokuz. Yani bu şu anlama geliyor. Bu ülkede bu yıl nüfus artmamış, tam tersine azalmış. Suudi Arabistan'da ise bakın binde yirmi yedi, Yunanistan'da binde sıfır virgül dört. O zaman şunu diyebilir miyiz? Ülkelerin gelişmişlik seviyesinin farklı olması nüfus artış hızını belirleyen önemli bir faktördür. Gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı düşüktür. Gelişmişlik seviyesi düşük olan ülkelerde ise nüfus artış hızı yüksektir. O zaman ülkelerin gelişmişlik seviyesi bunu etkiler. iki. Kültürel ve dinsel etkenler. Bu da etkiler sevgili arkadaşlar. Özellikle şu Suudi Arabistan'a bakalım. Müslüman bir ülke arkadaşlar. Müslüman coğrafyasında doğumlar teşvik edilir. Çok çocuklu ailenin önemi üzerine vurgu yapılır. Bu nedenle de ülkelerin kültürel ve dinsel faktörleri de nüfus artış hızları üzerinde önemli bir faktördür sevgili arkadaşlar. Ancak iç göç hareketleri nüfus artış hızını belirleyen bir faktör değildir. İç göç şudur. Örneğin şurası Türkiye olsun sevgili arkadaşlar. Nüfusun ülke içinde yer değiştirmesine biz iç göç diyoruz. İç göç haliyle de bir ülkedeki nüfus artış hızı üzerinde etkili olan bir faktör değildir. İç göç sadece bölgeler veya bölümler ya da iller arasındaki nüfus miktarının artmasında ya azalmasında etkilidir. Ancak dış göç deseydi şayet, dış göç sonucunda bir ülkedeki nüfus artış hızında artma ya da azalma gelebilir. Çünkü niye? Mesela Türkiye'deki bir birey diyelim ki gitti Rusya'ya, Rusya'da çalışmaya başladı. Yani ne oluyor hocam? O zaman bu birey aşk tosundan ayrı kalıyor.
Aşk kıtasında ayrı kalınca da ne olacak o zaman? Doğum oranları düşebilir. Demek ki iç göç nüfus artış hızı üzerine etkili değildir. Bizde de etkili olduğu söylenemediği için sevgili arkadaşlar bu sorumuzun doğru cevabı yalnız üç. Yani C şıkkı olarak karşımıza geliyor. Denememizin son sorusu arkadaşlar doğal afetlerle ilgili. ÖSYM'nin favori bir konusu. ÖSYM bu konudan soru sormayı seviyor arkadaşlarım. Doğal afetlerle ilgili. Bakalım sorumuzda ne diyor? Yukarıda sözü edilen doğal afet harita üzerinde işaretli alanların hangisinin etkili değildir? Bakalım bu afetimizin özellikleri nelermiş? bir. Şiddetli yağışlara ve sellere neden olur. iki. Kıyılarda dalgaları tehlikeli bir boyuta ulaştırır. üç. Etkili olduğu yerlerde büyük tahribat yapar. Hocam bu doğal afet hangisi? Hocam bu doğal afet fırtına, kasırga, hortum dediğimiz meteorolojik kökenli bir doğal afettir. Hocam fırtına, kasırga, hortum dediğimiz bu olay tropikal kuşakta görülür hocam. Tropikal kuşak. Çünkü bu bölgede deniz suyu aşırı ısınır. Deniz suyunun aşırı ısınmasından kaynaklanır. Hemen biraz önceki sorumuzda ekvator çizgisinin yerini belirlemiştik. Hemen yine belirleyelim. Gine Körfezi'ne bir noktayı koyduk. Borneo Adası'na noktayı koyduk. Hocam bu iki noktayı ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Hocam baktığımız zaman o zaman diyeceğiz ki şu bölgeler, bakın ekvatora yakın olan şu coğrafya dünya üzerinde fırtınaların, kasırgaların, hortumların görüldüğü bir yerdir. Bakın şurası Meksika Körfezi çevresi, Amerika'nın güneyi, Orta Amerika ülkeleri. Bu coğrafya ile şurası arkadaşlar bakın. Çin'in doğusu, Güneydoğu Çin, Filipinler, Endonezya'nın kuzeyi, şu kısımlar dünya üzerinde fırtına ve kasırgaların en çok görüldüğü coğrafyada sevgili arkadaşlar. Haliyle o zaman bir, iki, üç ve dört numaralı yerler kasırga, fırtına, hortum dediğimiz bu doğal afetin görüldüğü yerlerin başında gelir. Ancak beş numaralı yer bakın İngiltere, Britanya adası. Orta kuşakta arkadaşlar matematik konumdan dolayı deniz suyu aşırı ısınmaz. Bu nedenle de beş numaralı coğrafya bu doğal afetin görülebileceği bir alan değildir. Şunu unutmayalım ne olur? Tropikal rüzgarlar veya fırtına, kasırga dediğimiz olaylar ekvator çevresinde görülür. Ülkemizin de bulunduğu orta enlemlerde bu fırtına, kasırga, hortum gibi olaylara pek fazla rastlanmaz. Bunun sebebi nedir derse matematik konum diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Matematik konum. Örneğin başka bir denemede karşımıza şöyle bir soru gelebilir. Ülkemizde kasırga, hortum, fırtına gibi doğal afetlere pek fazla rastlanmaz. Bunun sebebi nedir derse matematik konum ya da enlem ya da orta kuşakta bulunması diyeceğiz diyorum ve on birinci denememizde burada noktalıyoruz. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.